Yükseköğretim Kurumları sınavı ek tercih sonuçlarının açıklanmasının ardından gözler ÖSYM duyurularına çevrildi. İlk tercih hakkında herhangi bir üniversiteye yerleşemeyen adaylar için ikinci tercih hakkı tanınmıştı. Bu kapsamda tercih listesini oluşturan adaylar ÖSYM'nin sonuç sorgulama sayfasına odaklandı. 2024 Yükseköğretim Kurumları sınavı sonuçlarına göre 2024-2025 öğretim yılı için yükseköğretim programlarına ek yerleştirme işlemleri tamamlandı. Yükseköğretim Kurumları sınavı ek yerleştirme sonuçlarına göre bir programa kayıt hakkı kazanan adayların kayıt işlemleri 25-30 Eylül 2024 tarihleri arasında yapılacak. Elektronik kayıtlarsa 25-27 Eylül 2024 tarihleri arasında yapılabilecek. Kayıt için adayların yerleştirildikleri yükseköğretim programının bağlı bulunduğu üniversiteye süre içerisinde başvurmaları gerekmekte. Elektronik kayıt yapan adaylar üniversiteleri tarafından duyurulan tarihe ve ilgili belgelere göre işlem yapacak.